Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Parkuru hatırladınız değil mi? Bugün arkadaşlar GTA 6 Kasisli İniş Parkurundayız. Çok sevmiştiniz bu yeni parkurumuzu ve tekrardan geldik. Ama arabalara geçmeden önce bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş. Videomuzu Muhammed beğenmiş. Huzeyfe Fırat like'ları yapıştırmış videomuza. Yiğitan videoyu beğenmiş. Ali Bala videomuzu beğenmiş. Ve son olarak da Muratcan like'ları yapıştırmış arkadaşlar. Siz de isminizin okunmasını istiyorsanız hemen kanala abone olun. Videoya like'ları yapıştırın. Bildirimleri açın ve tabii ki yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve bugün ise vay, bunlar ne böyle diyeceksiniz. Bazılarınız ilk kez görüyor olabilir. Bunlar oyuncak arabalar arkadaşlar. Bizim çok sevdiğimiz, bayağı bayıldığınız, çok hızlılar aynı zamanda. Ve bu parkurlar için bayağı da sıkıntılı aslında. Yani kasis iniş parkurlarının çok bir başarı elde edeceğini sanmıyorum bugün kahramanlarımızın ama bakalım göreceğiz. Bugün oyuncak arabalar karşınızda, minicikler. Bakın örümceğin boyuna bakın, arabaya bakın. Yarısına geliyor. <laughs> Ama çok güzel gözüküyorlar. Hadi arabalara bir bakalım. Burada Tofaş Şahin'i görüyorsunuz. Yanında Nissan GT-R var. Burada SSC Tuatara. Hemen yanında Bugatti Veyron. Burada Lamborghini Urus var. Burada Şımarıklar 2'yi görüyorsunuz. Yanında Fiat Linea ve burada ise Ford Tourneo Courier bizlerle. Abi arabalar çok güzel gözüküyor. Gerçekten oyuncak arabalar bayağı iyi duruyor. Hazır mıyız? Hadi bakalım örümcekle başlıyoruz arkadaşlar. Abi arabaya bakın ya. Minicik bir oyuncak araba. Bakalım bugün Kasisli İniş parkurunda, GTA 6 parkurunda örümceğin performansı nasıl olacak beraber göreceğiz. Araba çok güzel, onu söyleyeyim. Ama işte bu tarz parkurlarda arabaların performansı çok çok sıkıntılı olabiliyor arkadaşlar. Çünkü parkurumuz çok tehlikeli. Haydi bakalım, örümcek şu an için toplara vuracak ve GTA 6 parkurunda Allah Allah, bu çok kötü oldu. Toparlaması lazım. Düzelt şu arabayı. Ve tamamdır. Abi kaput gitti arabanın. Arabanın kaput gitti. Bayağı sıkıntı olacak. Araba çünkü minicik bir oyuncak araba olduğu için çok fazla zıplıyor, hasar alıyor. İyi döndü. Şu an devam ediyor. Örümcek dikkat dostum. Dostum dikkat. Allah Allah, çok dikkat. Çok kontrol ele alması lazım ama şu an Bayağı sıkıntı var. Ben size söyleyeyim, bu işin sonu bayağı bayağı diskalifiye gidiyor. Hadi artık. Allah, bu ne abi ya? Aşırı derecede araba dönüyor. Abi toparla artık. Araba mahvoldu resmen, oyuncak araba ya. Abi ne hale geldi bu araba? Bu bitiremez parkuru. Ben size söyleyeyim. Çok fazla zıplıyor. Ama yine de bırakmıyor örümcek. Helal olsun sana. Devam, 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 devam. Arabayı toparlaması lazım. Motordan dumanlar çıkıyor. Yandığı an diskalifiye olacak çünkü. Abi bu nasıl bir şey ya? İnanılmaz derecede bir performans ve büyük bir çaba ve mücadele görüyorsunuz örümcekten. Ama yapma bunu. Yapma bunu be. Abi o kadar uğraşın sonunda diskalifiye olmak gerçekten çok kötü ya. Motordan duman çıkıyor. Muhtemelen yere düştüğünde patlayabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir şey olmadı. Ama abi arabadan, yani oyuncaklıktan çıktı. Kırdı bütün arabayı ya. Örümcek ya. Biraz daha dikkatli ol dostum. Recep abiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım hangi araba alacak, çok merak ediyorum. Tofaş'a geldi. Ve tabii ki Tofaş Şahin Recep abinin arabası. Arabayı görüyorsunuz. Minicik bir oyuncak araba. Recep abi nasılsın? Ya vallahi çok iyiyim ya. Oyuncak arabaları çok özlemişik ya. Vallahi niye getirmiyorsun ya? Çok az getiriyorsun oyuncak arabaları. Vallahi oyuncak arabalar çok güzel. Bak bak minicikler. Görüyor musun? Direksiyonu bile çok küçük. Kendi küçük, farları küçük, lastikleri küçük. Ama bu parkurlar gerçekten çok tehlikeli. Nasıl bitireceğiz burayı? Vallahi Recep abi hiç bilmiyorum ama çok dikkatli. Recep abi. Oo, yavaş yavaş yavaş. Bu ne abi? Çok dikkat etmesi lazım. İyi gidiyor gibi diyeceğim ama bir garip gidiyor. Her an diskalifiye gelecekmiş gibi. Ya abi ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar araba çok hızlı. Bizim oyuncak arabalarımız aşırı derecede hızlı. Kasisli iniş parkurlarında başarı oranı gerçekten hızlı arabaların çok düşük oluyor ve şu anda da zaten Recep abi artık bir evin çatısına mı düştü? Yok, yere düşmüş. Abi olmadı Recep abi. Lan oğlum lan. Vallahi şu kasisli iniş parkurlarında hızlı arabaları getirmeyelim ya. Vallahi çok hızlı gidiyor. Araba çok hızlı gidiyor, kontrol edemiyorum. Vallahi Recep abi. Yani biliyorum çok zor ama bitiren elbet çıkacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama maalesef Recep abinin de performansı bugün başarısız oldu. Demir Adam'la devam ediyoruz. Haydi bakalım. Oo, direkt Bugatti Veyron'a ışınlandı resmen. Ben Urus'u alacak sandım. Vay vay vay, arabaya bakın. Özel tasarım bir oyuncak Bugatti Veyron'da Demir Adam'ı izlemeye başlayalım arkadaşlar.
Araba muhteşem gözüküyor yalnız. Çok iyi bir tasarımı var. Vallahi muhteşem gözüküyor araba. Tabi gidişi nasıl? Onu birazdan göreceğiz. Yani kasis iniş parkurunda bu arabaların performansı ciddi anlamda sıkıntı oluyor ama umarım bitirebilir arkadaşlar. Bakacağız ve göreceğiz. İzleyelim bakalım. Dikkat et. Dönmeye başladı. Dönmeye başladı. Sol tarafa çok yanaşma. Oo, nasıl durdu bir anda araba? Abi bir anda nasıl durabildi araba? Çok iyisin. Çok iyisin. Şu an için Bugatti Veyron ve Demir Adam'ın performansı devam ediyor parkurda. Kontrol ve dikkat diyoruz biz. Burası sağ tarafa çok yanaşma. Aa, yapma bunu dostum. Yine olmadı. Abi yine olmadı ya. Ya sürekli diskalifiye geliyor ya. Sürekli diskalifiye geliyor arkadaşlar. Ya bu işin sonu gerçekten yok diyebilirim sizlere. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya gerçekten. Yani bugün oyuncak arabaların performansı cidden çok büyük sıkıntıda. Kahramanlarımız bitiremiyor arkadaşlar. Zorlanıyorlar parkurda. Ama elbet bitiren çıkacaktır diye düşünüyorum. Maalesef Bugatti Veyron oyuncak arabasıyla Demir Adam'ın performansı da bugün başarısız. Bakalım sıradaki kahramanımız parkurda neler yapacak? Ve sıra Baldi'de. Bakalım Baldi hangi arabayı alacak ve parkurda neler yapacak arkadaşlar. Evet. Abi tam da tahmin ettiğim araba Lamborghini Urus karşınızda. Nasıl ama? Oy, muhteşem hızlı. Çok iyi gidiyor. Araba gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu bir oyuncak araba, Lamborghini Urus'un oyuncak versiyonu. Çok seviyorsunuz oyuncak arabaları. Ve bugün kahramanlarımız da sizin için bu parkurda güzel bir performans sergilemeye çalışsa da maalesef henüz başarı göremedik. O top da geliyor bizle. Nereye geliyorsun top? <laughs> Dikkat et. Hadi bakalım. Şu an için çok dikkatli gitmesi lazım. Zıplaması büyük sıkıntı arkadaşlar. Bu zıplıyor ya mesela araba böyle biraz dengesiz. Orada zaten diskalifiye gelebiliyor. GTA 6 kasis iniş parkuru en tehlikeli kasis iniş parkurlarımızdan bir tanesi. Ve gerçekten bitirmesi inanılmaz zor. Ve şu an Baldi bayağı yavaş, böyle kontrollü kontrollü gidiyor farkındaysanız. Hani bitirme ihtimali var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bitirme ihtimali fazlasıyla var. Hatta şu an bayağı yaklaştı diyebilirim. Son bir hata yapmasa Baldi. Baldi dikkat et. Ya bir dakika. Allah Allah. Bir dakika konuşmayalım. Parkuru bitireceğim, az kaldı. Hadi bakalım konuşmayalım.
Çok iyi. Son bir iki bölüm. Dikkat et. Dikkat et, sakın düşme. Aşağı düşme, aşağı düşme. Allah Allah, tamam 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 tamam. Ve <laughs> abi araba nasıl gidiyor ya? Hıp hızlı gidiyor. Baksanıza şu dönüşü falan. Helal olsun Baldi'ye. Abi bu araba muhteşem çıktı, oyuncak araba Baldi. Ya tabii ki biraz konuşmayınca parkurları bitiriyorum. Çok konuşunca başarısız oluyorum. Evet arkadaşlar, Baldi abiniz parkuru bitirdi. Vallahi helal olsun Baldi. Gerçekten helal olsun Baldi öğretmenim. Nasıl bitirdin parkuru ya? Lamborghini Urus'ta oyuncak arabayla Kasisli İniş parkurunda ilk başarı Baldi'den geldi arkadaşlar. Şimdi sıradaki kahramanımızla parkura devam ediyoruz. Sıra kaptanda. Kaptanın arabası hangisi olacak bir bakalım. GTR. Gayet güzel bir seçim kaptan. Örümcek abi tabii ya. GTR'ı beğenmeyen olur mu? GTR'ı herkes sever. Şu arabanın güzelliğine bak. Gerçekten çok güzel gidiyor. Bakalım performansı nasıl olacak? En merak ettiğim zaten bu. Hadi bakalım göreceğiz. Araba gerçekten güzel arkadaşlar. Yani Nissan GT-R'ın oyuncak araba versiyonu çok iyi gözüküyor. Tabii ki kaptanın performansı daha önemli. Çok iyi gitmesi lazım. Çok iyi gitmesi lazım. Kaptanın ilk başarı geldi. En azından artık başarılı biri görebildik. Derken bu takla biraz sıkıntı olabilir. Allah hala dönüyor. Abi yeter artık. Yeter, bu ne kadar dönüştü böyle ya. Hadi bakalım göreceğiz. Göreceğiz abi. Şu an için fena gitmiyor. Birazcık sıkıntılı olabilir. Kaptan şu an için en iyi performansını göstermeye çalışıyor diyebilirim sizlere. Gerçek anlamda tehlikeli. Oy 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 oy, yavaş yavaş yavaş, tamam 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 tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ama vallahi bayağı zorlanıyor kaptan. Bitirme ihtimali çok yüksek. Umarım Baldi'den sonra bir başarı da kaptandan gelir. Arabasını toparlayıp devam edecek. Sıkıntı yok. Yavaş. Acele etme abi. Acele etme. Dikkat et. Dikkat et kaptan. Devam ediyor şu an için Kasisli İniş parkurundayız. GTA 6 parkurundayız arkadaşlar. Oh, yapma bunu be. Çok iyi gidiyordu aslında. Son anda diskalifiye geldi arkadaşlar. Ve tabi kaptan da yere düştü. Kaptanın dostum olmadı bugün. Örümcek abi ya. Bu parkur gerçekten çok tehlikeli. Ve oyuncak arabalarla yarışmayı hiç sevmiyorum. Gerçek araba lazım bize arkadaşlar. Oyuncak arabaları sevmiyoruz değil mi? Vallahi kaptan bilmiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Sizce gerçek araba mı yoksa oyuncak arabayı mı seviyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyor kaptan. Ve biz de şimdi sıradaki kahramanımızla parkura devam ediyoruz.
Süpermen'le devam ediyoruz. Bakalım Süpermen'in performansı nasıl olacak? Ve SSC Tuatara'yı alıyor arkadaşlar. Muhteşem bir araba. Gerçek halini biliyorsunuz. Laraki ile çok fena kapışmalar yapıyordu. Ve bugün de oyuncak versiyonu. Oyuncak SSC Tuatara karşınızda arkadaşlar. Süpermen, hadi başla dostum. Araba çok güzel bu arada. Rengi yani 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Performansı çok güzel gözüküyor oyuncak arabanın. Umarım gerçekten de bu parkurda iyi bir başarı elde eder. Çünkü Baldi'nin yanına bir başarı daha lazım arkadaşlar. Topa çok güzel vurdun Süpermen. Hadi bakalım. Buradaki duvarı yıktı geçti. Çok dikkat etmesi lazım şu an için. Gayet güzel gidiyor. Dikkat et. Çok kontrollü gidiyor. Hadi bakalım. Umarım böyle devam eder. Araba aşırı kontrollü. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Yani hiç böyle yoldan çıkmıyor derken çıkıyordu. Toparladı Süpermen. Güzel, güzel, güzel. Çok iyisin be. Vallahi çok iyisin. Cidden çok iyi gidiyor şu an için. Abi araba çok zıplıyor ya. Havaya çok zıplıyor. Fark ediyorsunuz değil mi? Abi niye bu kadar zıplıyor bu oyuncak arabalar ya? Ya bunu zıplamasalar başarı, belki de hepsi başarı olacak ve maalesef yine diskalifiye. Hatta şu an için bir havuz gelecek mi kaptan? Kaptan diyorum, Süpermen'den. Yok abi, havuzu tutturamadı. Ama maalesef arkadaşlar bir diskalifiye daha. Süpermen ve arabası oyuncak SSC Tuatara'dan geldi. İyi gidiyordun be Süpermen dostum. Biraz daha dikkat etmelisin. Ve şimdi sıradaki kahramanımız da parkura devam ediyoruz. Sıra Batman'de. Batman'in arabası bakalım hangisi olacak? Ve Linea'yı aldı arkadaşlar. Fiat Linea karşınızda. Arabaya bakın. Vay be. Çok iyi gözüküyor. Haydi bakalım Batman'i izleyelim. Bakalım bugün Kasisli İniş parkurunda, GTA 6 parkurunda nasıl bir performans sergileyecek çok merak ediyorum. En merak ettiğim performansların başında geliyor arkadaşlar. Çok dikkat etmesi lazım Batman'in çünkü zor bir parkur. Bitirenin sayısı sadece 1 biliyorsunuz. Baldi dışında hiç kimse bu parkuru tamamlayamadı. Ne kadar tehlikeli ve zor bir parkur olduğunu oradan zaten anlayabilirsiniz. Şu an Linea gayet güzel gidiyor. Çok kontrollü gidiyor. Abi araba zıplamıyor diğerleri gibi. Fark ettiniz mi? Yani diğerleri çok fazla zıplıyordu. Tabii bu da birazcık zıplamaya başladı. Ben konuştum, zıplamaya başladı. Ne güzel düz gidiyordu. Batman'in birazcık yavaşlayıp toparlaması lazım. Güzel, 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 güzel. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Dikkat et. Aman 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 aman. Tamam güzel. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Aman abi çok zıplıyor yine. Yapma bunu ya. Abi yapma bunu ya. Yine olmadı arkadaşlar.
Çok fazla diskalifiye. Çok fazla diskalifiye var. Yani tamam Baldi bitirdi ama ya bir tane daha lazım abi bize ya. Bir tane daha lazım arkadaşlar. Batman de yerle buluştuğuna göre bir diskalifiyeyi daha kesinleştirmiş olduk arkadaşlar. Hazırsanız son kahramanımız Thor'a gidelim. Bakalım Thor bize böyle güzellik yapıp şu parkuru bitirebilecek mi görelim. Thor bir sen kaldın. Baldi bitirdi. Baldi ile beraber iki kişi başarılı olabilirsiniz bu parkurda.
Nasıl yani? Bir sadece Baldi mi bitirdi bu parkuru? Ben dünyanın en güçlü kahramanı Thor. O zaman Baldi'ye bir ortak lazım sanırım.
Vallahi çok güzel olur ya. Abi gerçekten çok güzel olur. Thor Laraki'yi kullanacak arkadaşlar bu güzel arabayla. Bakalım bugün neler yapacak. Artık son performans daha yok arkadaşlar. Yani bunun ben bitirmesini çok isterim. Baldi'nin Laraki'nin bitirmesini çok isterim Thor'la. Bakalım uçuş başladı. Dikkatli bir şekilde izleyeceğim bu sefer. Çok dikkatli izleyeceğim arkadaşlar ben. Thor sola doğru çok gidiyorsun dostum. Allah kontrol bozdu derken toparladı. Tamam bir şey yok. Böyle bir toparladı, bozdu, bozdu, bir şeyler oldu. Yine bozulmaya başladı ve maalesef gitti. Yok abi bu arabalarda bir şey var arkadaşlar. Herhalde bu arabaların altına böyle yay falan takmışlar. Paraşütün yok mu Thor? Tamam güzel. Şu büyük binanın tepesindeyim. Abi bu arabaların altına yay falan takmışlar da zıplaya zıplaya gidiyor. Yani zıpladığı için de kasisli iniş parkurunda başarılı olma ihtimalleri inanılmaz düşük. Ama Baldi bitirdi. Yani Baldi'yi tebrik etmek lazım arkadaşlar. Bitiren bitirebiliyormuş demek ki. Bunu yenebilecek misin Thor? Çok merak ediyorum. Helal be. <laughs> Birazcık kemikleri kırıldı ama herhalde bir şey yok. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Çok yüksek bir noktaya Thor'la indik. Maalesef bugün Baldi ve Lamborghini Urus dışında tüm kahramanlarımız diskalifiye oldu ve başarısız oldular. Sizin favori arabanız hangisiydi? Umarım Urus ve Baldi'dir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.